Merhaba arkadaşlar. Paralel kenar vermiş. DE uzunluğunu 4 kök 3 A vermiş arkadaşlar. Şimdi açıları AA dediğimiz zaman iki paralel arasındaki açının toplamı kaç dereceydi? 180. O zaman 90 artı 3A eşittir 180'den A'ya ne kalır arkadaşlar? 30 derece kalır. 30 60 90 üçgeni yakaladık. Şimdi DE'nin karşısına 4 kök 3 derse arkadaşlar, DE'ye 4 kök 3A derse 30'un karşısında 4 kök 3 varsa 60'ın karşısında kök 3 katıydı. 4 kök 3 çarpı kök 3. 3, 3 kere 4 12A yaptı. Yani DC kenarını ne bulduk arkadaşlar? 12A. O zaman karşısında ne olacak? 12A yapacak. Şimdi arkadaşlar Z kuralından bura nokta ise burada nokta. 30'un karşısında 4 kök 3 varsa 90'ın karşısında ne vardır? 8 kök 3A vardır. 30 30 120 üçgeni geldi arkadaşlar. Burada da kök 3'e ne yapıyorduk? Bölüyorduk. Kök 3'e böldüğümüz zaman ne yapar arkadaşlar? 8A 8A yapar. O zaman karşılıklı olarak 8 8 16 12 12 24. Topladığım zaman ne yaptı arkadaşlar çevremizi? 40A yapar. Evet arkadaşlar, iki paralel arasında iki arkadaşın arası küp şeker gibidir diyorduk. Yani 90 dereceyi hemen gördük. Evet, 40 derece vermiş arkadaşlar. 12 16 ne özel üçgenimiz vardı? 20 özel üçgenimiz vardı arkadaşlar. Şimdi Öklit'ten buranın yüksekliğini bulabilir miyim? Bulabilirim. 12 çarpı 16 eşittir h çarpı 20 diyorduk arkadaşlar. 4'e böldüğüm zaman ne olur? 5. 4'e bölersem 4. 4 kere 12 48 bölü 5 bulduk arkadaşlar h'ımızı. Evet, burası h. Açıortaydan kollara inilen dikmeler neydi arkadaşlar? Dik ve eşittir. O zaman burası da h oldu. O zaman tabanımız kaç arkadaşlar? 40. Yüksekliğimiz ne? 2 tane h'ımız var. Yani 48 bölü 5. Sadeleştirme yaptığımız zaman 40'ı 5'e bölersem 8 yapar. 2 kere 8 16. 48 ile 16'yı çarptığımız zaman arkadaşlar 6 kere 8 48. Sonu 8 olan şıklara bakıyorum. Bir E şıkkı var. İşaretledim. Evet. Biri 3, biri 4 eşit parçaya bölmüş arkadaşlar. 3 ve 4'ün OBEB'i ne olur? 12 olur. O zaman birine ben şuralara 3K, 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 3K diyorum. Diğer yere de 4K, 4K, 4K diyorum. Yükseklikleri aynı olduğu için taban ile alan neydi arkadaşlar? Orantılıdır. Alt tabanla üst tabanı topladığım zaman 4 3 daha buraya ne düşer arkadaşlar? 7 apartman. 4 3 daha buraya da 7 apartman düşer. Burası 6K, burası da 4K. Topladığımız zaman ne düşer? 10 apartman düşer arkadaşlar. Toplam alanı 7, 7, 14, 10 daha 24. Apartmanı bize alan ABCD'yi 144 olarak vermiş.
12'ye böl 12 kere var. 12'ye böl 2 kere var. Yine 2'ye böl. A'mızı ne bulduk buradan? 6 bulduk. 10A'yı soruyor. 6 kere 10 60 yapar. Evet, bir katlama sorusu vermiş arkadaşlar. Katlanan yer buranın tam orta noktasına geliyormuş. O zaman şu şekilde uzattığım zaman eski haline getirdim. Katlanan yer ne olurdu arkadaşlar? Açıortay olurdu. Tam ortasına geldiği için şurayı uzatırsam şurada bir tıpatıp eş benzerlik yakalayabilir miyiz? Birebir. O zaman burası x ise burası da ne olacak? X olacak. Şimdi arkadaşlar Z kuralından bura çizgi ise burası da o zaman çizgi oldu mu? Evet, katlanan yerde burası da x oldu. Burası 9 ise buranın tamamı ne olacak? 9 olacak. O zaman buraya ne kalıyor? 9 eksi x. Birebir eş benzer olduğu için burası da 9 eksi x kalır mı? Evet. Şimdi taban açıları aynı olduğu için arkadaşlar şurasıyla şurası ikizkenar üçgen olur mu? Olur. Çünkü taban açıları Adidas, Adidas aynı. Yani 2x neye eşit oldu arkadaşlar? 18 eksi x'e eşit oldu. 3x eşittir 18'den x'imizi ne bulduk? 6 bulduk. Evet, burası 14'müş arkadaşlar. Z kuralından bura nokta ise burada nokta. Paralel kenardan dolayı bura 14 ise burası da 14. Burası da 14. İki arkadaşın arası küp şeker gibidir. O zaman burası da ne olur arkadaşlar? Açıortay olur. Z kuralından burası da açıortay gelir. Burası 14 ise burası da ne oldu? 14. 14 14 ne yapar arkadaşlar? 28. Alan ADE'yi 28 vermiş bize. Alan ADE 28 ise arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı verirdi. 14 çarpı H bölü 2 eşittir 28'den. H'ı ne buluruz arkadaşlar? 4 buluruz.